Mehmet Tezkan, krizi saray çıkardı, teğet geçmez. Cumhurbaşkanı Katar dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını yanıtlamış. Katar'a giderken olduğu gibi sorular saray bürokratları tarafından hazırlanıp gazetecilerin eline mi tutuşturulmuş yoksa gazeteciler kendiliğinden mi sormuşlar bilmiyorum. Ama bazı sorular akıllarına gelmemiş. Sohbet sırasında Erdoğan, kur ataklarını tersine çevireceğiz. İnşallah bu da teğet geçecek demiş. Telaşa gerek yok, rahat olun mesajı vermiş. 2008'de teğet geçecek demişti ya, o sözüne atıf yapmış. Ama bu sefer teğet geçmez, bu sefer delip geçer. Ciğerimize saplandı bile. Neden mi teğet geçmez? Çünkü dünyada kriz yok, sadece Türkiye'de var. Krizin nedeni de saray. Evet, bu krizi saray çıkardı. İnadında ısrar etmeyi sürdürürse ki Erdoğan kabinesiyle yaptığı toplantıdan sonra ısrarcı olacaklarını bir kez daha ilan etti, bırakın delip geçmeyi, delik deşik edecek. Çünkü izlenen politikanın iktisat biliminde yeri yok. İktisat bilimiyle izahı yok. Cumhurbaşkanı uçakta düşük faiz politikasıyla kuru da enflasyonu da aşağı çekeceklerini söylemiş. Kendisine eşlik eden gazetecilerden biri, efendim siz bunu denediniz. Faizi %8'e kadar indirdiniz, kuru piyasaya dolar satarak tuttuğunuz halde enflasyon inmedi. Şimdi kuru da serbest bıraktınız. Kur artışı sebebiyle maliyetler artıyor, enflasyon nasıl inecek diye sormamış. Sormayı akıl edememişler diyelim. Bir başkası, efendim kur patlayınca Merkez Bankası faizi artırmak zorunda kalmıştı. Siz de geçen yıl 11 Kasım tarihinde meclis kürsüsünden faizi en azından enflasyon seviyesinde tutmak mecburiyetindeyiz diyerek politika değişikliğini ilan etmiştiniz. Faiz enflasyonun 5 puan altında. Ne oldu da enflasyonla aynı seviyede tutmak mecburiyeti ortadan kalktı diye de sormamış veya soramamış. Sormayı akıl edememişler diyelim. Sorsalardı faizi indiren Merkez Bankası Başkanı'nı da faizi çıkaran Merkez Bankası Başkanı'nı da gece yarısı neden kovduğunu anlardık. Sorsalar faizi düşürerek hem kuru hem enflasyonu nasıl aşağıya çekeceğini anlardık. İktisatçılar da anlardı. Cumhurbaşkanı'nın önemli bir sözü daha var. Merkez Bankası rezervlerinde bir sıkıntı olmadığını belirterek yeter ki yatırımcı bulalım demiş. Bu zor işte. Yerlisini de yabancısını da bulması zor. Yerli yatırım yapmaz. Kimse yarınını göremiyor. Hiçbir kurum güven vermiyor. Merkez Bankası Başkanı söylediği hiçbir söz doğru çıkmadı.
Fırsat bu fırsat diyerek kelepir fiyatına mal kapatan olur mu? Olur. Olur da bu yatırım sayılmaz. Mevcudun el değiştirmesi olur. Peki yabancı yatırımcı gelir mi? Boş yere beklemeyin. Türkiye ucuz ülke, fakir ülke yapıldığı için onlar da 3 kuruşa bir şeyler kapatmak isteyebilir. Bu da yatırım sayılmaz. Katar gelir, Birleşik Arap Emirlikleri gelir, belki Suudiler gelir, Batı'dan kelepir mala bile ilgi duyan pek olmaz. Neden mi? Hukuk yok da ondan. Erdoğan uçakta Avrupa Birliği'nin Kavala'yla, Demirtaş'la, şununla bununla aldığı kararları tanımıyoruz demiş. Herhalde dili sürçmüş olacak. Galiba Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni kastetti. Ama anayasa tanımamız gerektiğini söylüyor. Belki de Avrupa Konseyi'ni kastetti. Üyelikten çıkalım o halde. Tanımadığımız kurumlarda ne işimiz var? En üst düzeyde Avrupa'yı tanımıyoruz dersek Avrupa'dan yatırımcı gelmez. 2 kere 2 4. Uçaktaki gazeteciler keşke şunu da sorsalardı iyi ederlerdi. Merkez Bankası faizi düşürdükçe hazinenin borçlanma faizi artıyor. Eylül ayında %17,6 ile borçlanmışlardı. Faiz %15'e indirildiği halde neden %22,7 faizle borçlandı? Erdoğan ne yanıt verirdi acaba? Tekrar ediyorum, bu kriz teğet geçmez. Çünkü krizin nedeni saray. Saray değişmeden krizden çıkamayız. Erdoğan daha önce yaptığı gibi bir sabah aniden politika değiştirirse orasını bilemem. Sadece şunu söyleyebilirim, Türkiye uzun süredir Erdoğan'ın günlük ruh haline göre yönetiliyor. Mehmet Tezkan.